Öncelikle aramıza yeni katılan meclis üyemiz Sayın Metin Yılmaz'a buradan hayırlı olsun dileklerimi sunmak istiyorum. İnşallah alacağı kararlarda ilçemize hayırlı katkılarda bulunacağını temenni ediyorum. Değerli Hazirun, son bir buçuk iki aydır Sayın Belediye Başkanımız Serhat Oğuz'un gerek sosyal medyadan gerekse Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki e, özellikle Mansur Yavaş Başkanımıza karşı tavır, e, takındığı tavra ilişkin şahsım ve grubum adına söz almış bulunmaktayım. Değerli Hazirun, Kahramankazan Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nin ayrılmaz bir parçası, bütün içindeki bir parçadır. Burada ilk mecliste ve sonrasında defalarca Büyükşehir Belediyesi ile iyi geçinilmesi gerekildiğini, sonuçta burada alınacak kararlarda oradan onaylandığından, meclisle örnek e, aynı şekilde Kahramankazan Belediyesi'ni bizim partimiz, bizim belediye başkanı adayımız kazanmış olsa, hükümetle de bizim aramızın bizim aramızı iyi tutmamız gerektiğini defaatlerce belirtmiştik. Yani buradan demin bahsedildi. Özellikle Sayın Murat Kurum'a e, şahsım ve grubum adına teşekkür etmek de istiyorum. Yani burada Kahramankazan'a ve Kızılcahamam'a kendi çalışmasının hizmetini yapar. Böylelikle bir demokratik rekabet ortamında taraflar gerektiği kadar ilçemize katkıda sunar diye beklerken tarafların biri hizmet yerine restleşmeyi, istişare yerine kavgayı tercih etti. Burada Sayın e, Serhat Bey'i bu konuda kına, kınıyorum. Yani kendi siyasi hesaplarını, şahsi hırslarını Kahramankazan'ın üzerinde tuttuğunu görüyorum. Büyükşehir Belediyesi'nde en sert, belediye başkanına en sert muhalefet eden, e, yerli yersiz çıkışlarda bulunan e, e, grup başkan vekilliğini anlıyorum. Siyasi partisinin temsilcisidir ama dışarıda halkımızın konuştuğu gibi burada Büyükşehir Belediye Başkanı ile biz restleşmeye gidersek aynı şekilde, özür dilerim,
Selim Bey, ama her istediğini alan, onu da söyle.
restleşmeyi, evet, burada Ali Bey'in de defa, e, ifade etti.
Selim Bey, ben ben e, Büyükşehir'de grup, grup sözcüsüyüm.
Başkanım bitireyim.
Sen bilmiyorsun da onu da öğrenmiş ol.
Peki, ne zaman oldu bu başkanım? Ne zamandan beridir?
Onu, o il başkanımızın ne on günü ya?
On gündür mü? Hı hı.
Orada Büyükşehir'de bizim grup başkanımız var. Grup başkanımızın görev taksimatları var. Ve herkesin bir dosyası var. Herkes çalışıyor ve gidiyor orada konuşuyor. Şimdi sen bunları gerçi konuş, konuştuktan sonra hepsine toplu halde cevap vereyim istersen buyur.
Tabii öyle yapalım. Ali Bey diyor ki hani istediğinde alan bir belediye başkanı olduğunuzu söylersiniz diyor. İşte benim de tam da bahsetmek istediğim noktalardan biri de budur. Mansur Başkan devamlı Kahramankazan Belediye Başkanı'na İlçemize devamlı elini uzattı. Fakat bu el uzatmalar devamlı yumrukla karşılık gördüğünden dolayı ben de burada gelip bu konuşmayı yapma gereği hissettim. Burada mesela örnek vermek gerekirse Çubuk Belediye Başkanımız farklı bir partiden. Baki, Baki Bey çok güzel bir şekilde Çubuk'a hizmet alma noktasında gayet başarılı. Orada e, Büyükşehir Belediye Meclisimiz de İYİ Parti ve yani Millet İttifakı'nın e, Büyükşehir Belediye Meclisi olmamasından has, meclis olmaması hasebiyle de bunu çok iyi kotararak Çubuk'a yeteri, Çubuk'a güzel hizmetler aldığını görüyoruz. Burada farklı AK Parti olabilir başkanım ben ama
Mansur Bey hakkını helal etmedi Baki Bey'e. Yani, yani helal etmedi. Niye eleştirdiği için dedi, sana hakkımı helal etmiyorum dedi.
tabii bunu helal etmeme sebebini söylüyorum hemen. O kadar hizmet yapıyor, o kadar yol yapıyor, asfalt yapıyor ama ufak kıytırık bir, kıytırık demek doğru olmaz, ufak bir nedenden dolayı gelip orada kendisini haksız bir şekilde siyasi düşüncelerle eleştirdiği zaman Mansur Başkan da orada dedi ki, hani yaptık, söylemedi tabii, yüzüne vurmadı. Yaptıklarından dolayı ufak bir şekilde kendisine yap, yaptıklarıma bakmıyorsun, ondan dolayı söz, e, hakkımı da istifa, ben Baki Bey'e teşekkür ederim.
İşte biz de teşekkür ediyoruz Baki Bey'e.
Çünkü geçtiğimiz, tabii başkanım işin siyasi boyutu var, arka planı var.
Ben de de.
Şimdi bunu buradan söylemek gerek doğru olmaz ama Baki Bey siyasi boyutunda elinden geleni yapıyor ama arka boyutunda da Mansur Başkan'a karşı gerektiğinde cenazeye geldiği zaman makamına davet ediyor. Siz de davet ettiniz ama o zamanlar gibi değil. Siz o zaman siyaseti bu kadar yapmıyordunuz. Bir yıl önceydi. Baki Bey daha geçtiğimiz ayki Çubuk'taki e, e, Çubuk'taki cenazede, Daire Kırsal Kalkınma Daire e, pardon, Muhtarlar Daire Başkanımızın cenazesinde Mansur Başkan'ı yanına çağırdı. Bununla ilgili Mansur e, Baki Bey e, Baki Bey makamına çağırdı. Baki Bey'in makamına Mansur Başkan gitti ve Baki Bey'in paylaşımını Baki Bey silmek zorunda kaldı. Demin bahsettiğim olaylar gibi. Baki Bey, neyse konumuz Baki Bey değil.
Gerçi o bizim tamamen konumuzun dışında, meclisimizin gündeminin bile dışında bir konu.
Tabii. Başkanım ben burada bir örnek gösterdim. Hani farklı siyasi partilere göre Mansur Başkan tavır almıyor. Mansur Başkan herkese elini uzatıyor ki Ali Bey de demin söyledi istediğini alıyor diye. Ama o, o, o eli yumrukla karşılık veren Kahramankazan Belediye Başkanı oluyor. Ben de buna anlam veremiyorum. Yani burada şükürler olsun ki bizler varız. Kendi grubumuz Kahramankazan'a hizmet alma noktasında belediye başkanımıza rağmen elinden gelenin fazlasını yapıyor. Burada kuvvetli bir grubumuz var. Mansur Başkan'la yapılan istişareler nedeniyle gördüğünüz gibi Kahramankazan şantiyeye dönmüş vaziyette. Hem ASKİ hem de fen işleri, fen işleri Kahramankazan'ı ASKİ ve şantiyeye döndürmüş şekilde Kahramankazan'a hizmet yapıyor. Biz tabii bunu fazla bir reklama çeviremiyoruz fakat umurumda da, umurumuzda da değil. Bizim için önemli olan hizmettir. Şov değildir.
Selim Bey, Büyükşehir Belediyesi'ne
Bitireyim ondan sonra söylersin.
Geçmişte de, hatta daha da örneği detaylandırabilirim. Geçmişte de, tabii, geçmişte de Kahramankazan Belediye Başkanımızın Büyükşehir Belediyesi ile iyi geçindiği noktalarda Kazan'a hizmetin aktığını, hiç bunu söylemekten gocunmuyorum.
Selim Bey, toparlayalım.
AK Parti dönemiydi yine, aktığını gördük. Ama Büyükşehir Belediyesi ile arasının bozulduktan sonra da hizmetlerin sekteye uğradığını gördük. Yani burada bizim çabalarımız olmamış olsa ve hatta başka, şimdi baktığım zaman ve o zaman da aynı siyasi partiydi. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada bizlerin çabaları olmamış olsa, kendi grubumuzun çabaları olmamış olsa ve başka bir birkaç meclis üyesinin çabası olmamış olsa, yani Kahramankazan'la e, emin olun bir kan davası süre gelecek. Fakat biz büyükşehir olarak bu yapılanları, bu e, söylenenleri, haksızlıkları e, Mansur Başkanımız göz ardı ediyor. Bizlere kıyamadı ve Kahramankazan'ı sev, sevgisi, sevdiği için, teveccüh gösterdiği için de buraya hizmeti de biraz da bizim vesilemizle akıttığını görüyoruz. Ondan, ve son ikinci konuya değineceğim. Şimdi başkan şunu söyleyeyim, ondan sonra bitireceğim. Yani ben e, son meclis toplantısından sonra Sayın Başkanı, Sayın Serhat Bey'i e, daha yapıcı olur diye düşünmeye başlarken on iki Haziran'da bir paylaşım yaptı. Bakın, derman belediyeciydi dediler, daha ikinci yılda Ankara'mızı yönetmeye dermanları kalmadı buyurmuş. Birilerinin ağzına yalan ve riya yuva yapmış. Ya bu, bununla ilgili bir şey biraz sonra söyleyeceğim. Tekrar söylüyorum, birilerinin ağzına yalan ve riya yuva yapmış. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden suya yüzde seksen zam. Arkadaşlar, eğer yüz lira gelen fatura yüz seksen lira geliyorsa ben meclis üyeliğinden de istifa ediyorum. Grubumdan da istifa. Yani her bir şekilde, yani avukatlığı bile bıraktım. Yani e, burada suya yüzde seksen zam diyor Sayın Belediye Başkanımız. Başkanım, bir tane fatura bulabilir misin bana? yüz lira gelen faturanın yüz seksen lira geldiği fatura veya elli, elli lira faturanın doksan lira olup üç yüz olanın yüzde seksen zamla ona göre bir hesaplaması olup bulabilirseniz ben dediğimin arkasındayım. Ve burada birilerinin ağzına yalan ve riya yuva yapmış demişsiniz. Burada size soruyorum. Ağzına yalan ve riya, riya yuva yapan kimdir? Kazananın takdirine sunuyorum. Teşekkür ederim.